Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Düşünün ki Allah Âd'dan sonra sizi hükümdarlar kıldı ve yeryüzünde sizi yerleştirdi. Onun düzlüklerinde saraylar yapıyorsunuz. Dağlarında evler yontuyorsunuz. Artık Allah'ın nimetlerini hatırlayın da yeryüzünde fesatçılar olarak karışıklık çıkarmayın. Kavminden büyüklük taslayan ileri gelenler, içlerinden zayıf görünen müminlere siz dediler: Sâlih'in gerçekten Rabbi tarafından gönderildiğini biliyor musunuz? Onlar da evet, doğrusu biz onunla gönderilene inananlarız dediler. Büyüklük taslayanlar biz sizin inandığınızı inkar edenleriz dediler. Derken dişi deveyi boğazladılar ve Rablerinin buyruğundan dışarı çıktılar. Ey Sâlih, eğer hakikaten elçilerdensen bizi tehdit ettiğin o azabı bize getir dediler. Bunun üzerine hemen onları o sarsıntı yakaladı. Yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Salih de o zaman onlardan yüz çevirdi ve şöyle dedi: Ey kavmim, andolsun ki ben size Rabbimin elçiliğini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. Sadakallahu lazim.